Selamlar canlarım, hoş geldiniz kanalıma. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere Kova burçları için Eylül ayının 22'si ile 28'inde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Hayırlı haftalar diliyorum canlarım. Evet. Arkadaşlar kendinize biraz zaman ayırın. Çok yorgun görünüyorsunuz. Yani hayat sizi yormuş. Bir takım kararlar almışsınız. Bunları uygulamaya çalışıyorsunuz. Bunlar ne olabilir? Bir ayrılık kararı gibi. Evliysen eşinle aranızda sorunlar var gibi. Hani bu hepinize uymayacak ama yaşayanlarınız var. Bazılarınız bir ayrılık kararı ya aldı ya bu süreci yaşıyor gibi. Bak sen bir yerden bir destek görebilirsin. Maddi anlamda bir sıkıntın varsa, bir yerden bir beklentin varsa bununla alakalı bir destek göreceksin. Ve siz bir insanı çok tepenize almışsınız arkadaşlar. Size her şeyi yaptırmaya çalışıyor sanki bu kişi. Bu durumdan da oldukça rahatsız olmaya başlamışsınız. Bu kişiye karşı biraz mesafenizi koruyun. Yani bir sınırınızı yapın arkadaşlar. Bu insan alışkanlık haline getirmiş bunu. Artık hayatınızda kim ise bu insan, biraz kendinizi geri çekin. Ve şu dönemlerde sanki bir borca da girebilirsiniz arkadaşlar. Ne almayı istiyorsanız bir istediğiniz bir şeyle alakalı bir borca girenler olacak sanki. Anahtar da belirmiş. Hani bir toplu bir para önden ödenip daha sonrasında mı bir taksite gireceksiniz ya da ama anahtar çıkmış yani. Bir şeye niyeti olanlarınız var. Ama başka bir şey de almak istiyorsanız bu da olabilir. Yani bir borca da girenleriniz olacak. Bir takside girenleriniz ayrıyetten de olacak. Büyük bir şey olmasa da. Evet, savrulmuş paranız var sanki. Etrafınıza böyle bir paralarınızı böyle toplamaya çalışıyorsunuz. Sanki parça parça dağınık dağınık bir yerlerde paralarınız var. Birine borç vermiş olabilirsin. Geri almaya çalışıyor olabilirsin. Ya da böyle dağınık bir yerlerde bir alacaklarında olabilir arkadaşım. Ama bunlar gelecek. Sanki böyle Ekim ayı daha iyi gözüküyor sizin için Kova burçları. Yani biraz daha rahatlayacaksınız maddi yönlerden. Evet, küs olduğunuz aklınızda birisi var. Ya da böyle bir arada bir iletişim var gibi de yani bu insanın da ne varlığı ne de yokluğu belli yani sizin için. Bir var bir yok gibi. Böyle olanlarda sanki bir kalp kırgınlığı var. Hani ne kadar bir şeyleri dile getirseniz de olmuyor diyorsunuz. Yani aynı şeyleri yaşıyorum diyorsunuz. İşte burada demek ki noktayı koyamayan sizsiniz arkadaşlar. Ne varlığı belli ne yokluğu gibi. Yani siz boşlukta hissediyorsunuz kendinizi. Mutlu hissetmiyorsunuz ama bu insanın üstüne de düşüyorsunuz. Evet canlarım benim.
Şimdi bu kişi sana karşı bir yönelecek ama sen bir duruş ya da bir sınır çizeceksin. Ondan sonra bu insan seninle bu şekilde olamayacağını anlayacak. Bazı şeyler sanki sana bağlı gibi Kova burcu, bunu yaşayanlar için söylüyorum. Evet. Barışma olur ama tekrardan aynı şeyler yaşanabilir. Geçmişten birisi gelirse barışma olur diyor bakım ama yine o aynı şeyleri yaşayacaksın. O yüzden senin bir sınır çizmen lazım. Senin yanına gelecekse bu kişi, tekrardan iletişime geçecekse en azından ona göre gelsin arkadaşım. Yani net bir duruş sergile. Dediğinle davranışların bir olsun. Yani önceden sen bu insanı uyardıysan aranız iyiyken, çünkü gel gitti birisi demek ki uyarmış olabilirsin ama yine böyle kafasına göre gelirse ne yapacaksın bu sefer arkadaşım? O dediğini yapacaksın, uygulayacaksın. Yani bu uyarıyı dikkate almadığı için. Evet, bu hafta değerinizin, kıymetinizin bilineceği bir hafta da gözüküyor ayrıyetten. Bu ailesel konularda bir takım sorunlarda bir düzelme olacak ya da güzel bir şeyler duyabilirsiniz. Ailede de kırgınlıklar varsa barışma ihtimali yüksek ya da birisi seni barıştırmak isteyebilir. Yani birisi aracı olup seni barıştırmak isteyebilir. Bir doğum gününe katılabilirsin arkadaşım. Bir eğlenceli bir ortam ve bir elinde bir paket olduğu için böyle söylüyorum. Bir hediye almak istiyor olabilirsin. Ateş püskürüyorsun ama bir insana da böyle bir o kadar bir kırılmışsın ki yani kafanda böyle bir çevirip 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 duruyorsun o insan sana ne yaptıysa böyle bir sinirlisin yani arkadaşım, bunu da söyleyeyim. Birine ani bir patlama yaşayabilirsin bu hafta. Şimdi çok laf dedikodu var da sanki uzak durmaya çalışacaksınız ama bir türlü olmuyor diyorsunuz. Yani konu beni buluyor, kişi beni buluyor. Yani ben uzak kalsam da mesafe koysam da arsız birileri var etrafınıza. Demek ki ne anlamıyor yani işine gelmiyor ya da işte sen de kötü olmak istemiyor ya da her neyse. Şimdi S harfinden birisinden de bir haber alma ihtimalin çok yüksek. İsmin içinde A da olabilir ya da S olabilir, baş harfleri ya da isim içerisinde olabilir. Bu kişilerle bir konuşmalarınız olacak, bir iletişim halleriniz olacak. Uyumsuzluk varsa mesela düzeleceksiniz ya da bir kırgınlık varsa gönlünüzü alabilir gibi. Bazı kişilere geri çekilme yapacaksınız. Yani önceki gibi olmak da istemeyeceksiniz arkadaşlar. Sizi üzen birileri olmuş, geçmişte olmuş. Sanki bir takım adımlar atılabilir size. Ama siz tekrardan aynı şeyleri yaşamak istemeyeceksiniz. Burada bir keskinlik var.
Yani sen böyle oldukça da çok da iyi yapacaksın. Demek ki geçmişte bayağı bir kırgınlık yaşamışsın sen. Artık sana bunu kimler yaptıysa arkadaşım sen artık istemeyeceksin. Belki bunu arkadaşlıkta yaşadın. Belki ailende yaşadın. Belki eşinle yaşadın. Evli olanlarda. Yani ben sana demiştim gibi. Evet, yani bir çekilme yapacaksın, bir soğukluk yapacaksın. Belki de ipleri koparacaksın. Baktın olmuyor ya da karşındaki düzeltmek istemiyor bir şeyleri. Kendinde çekebilirsin. Evliliklerde daha bunu çok hissettim. Evet, ayrılık kararı alanlarınız olmuş ama arkadaşlar bir soğukluk var burada. Yapanlarınız var. Bu hepiniz için geçerli değil ama sen şansını kaybettin ya da hep aynı şeyleri yaşıyorum diyeceksin yani bir kendini açıklayıp geri durma da var yani burada bir kararlılık görüyorum sizde. Ya da işte bu ayrılığı kim istiyorsa. Evet, orta boylarda esmer bir erkek var arkadaşlar. Size doğru yönelmiş. Ama bu kişiyle sanki aranızda öyle bir şey yok. Bu insan sanki platonik size bir beğentisi var. Size bir çekiliyor, gelmek istiyor. Ama esmer bir erkek olarak gözüküyor bayan arkadaşlarımız için bunu söylemek istiyorum. Açılacak yani. Duyguları var gibi ama siz bu kişiyi tanıyorsunuz yani. Ya iş ortamınızda ya çevrenizden birisi gibi gözüküyor. Yani bakıyor size, yaklaşacak artık duygularını açılacak gibi. Evet, birkaç kişi arasında kalanlarınız var bekarlarda. Yani aklınızda birisi var belki unutamadığınız ya da hayatınıza girmek isteyen başka birisi olabilir. Yani bir yönünü bulmaya çalışıyorsun ilişki konusunda. Bir takım karışıklığın var. Kafanda da bir karışıklığın var. Kova burcu. Şimdi burada bazılarınızın bağı kuvvetli, beraberliği devam edenler için bağları kuvvetli gözüküyor bağlarınız. Yasak aşk yaşayanlarınızı da hissediyorum arkadaşlar. Ama sanki ayrılmak istiyorsun, eşinle ayrılamıyorsun ama aklında da birisi var gibi bir türlü burada da yönünü bulamayanlar da var. Yani bunu gördüğüm için söylemeliyim. Evet. Yani bazen ciddiye alınmak istiyorsun. Seni ciddiye almayanlar mı oldu? Ya da çırpındın, çabaladın, seni duymayanlar mı oldu? Yani anlaşılmak istenmişsin arkadaşım ama duyulmamışsın. Buralarda bir kopukluk yaşanacak. Bunu size kim yaşatıyorsa. Böyle sana kim hissettirdiyse. Belki aklındaki kişi bekarsan, evliysen eşin olabilir. Bir şeylere böyle çırpınmışsın yani ama karşındaki insan seni anlamak istememiş. Görmüş, seni görmüş, yaşadıklarını, yaptıklarını da biliyor ama görmek istememiş.
Bunlara senin tepkin büyük olacak. Çoktan beri sabrettiğin konularda patlaman olabilir yani. Evet arkadaşlar, biraz böyle gergin enerjiler var ama ne olacaksa hayrına olacak. Sen bazı şeylere sadece izin vermeyeceksin. Bu da senin için hayırlı olacak arkadaşım. Bir kalabalık bir ortam var. Burada bir eğlence amaçlı toplanılma var. Kafa dengi insanlarla, sevdiğin insanlarla bir yere gidebilirsin. Bunlar arkadaşların olabilir. Düğün de olabilir arkadaşlar. Özel günler de olabilir ama bu kalabalıkta da çok göze hitap edeceksin. Yani beğenilebilirsin de bak. Böyle bir haber de duyabilirsin yani bu kalabalık ortamda. Evet. Maddi konularda biraz böyle endişelisin. Hani geleceğinle alakalı bazı kararlar alanlarınız var ya aranızda mesela. Yapabilir miyim? Yani kendine bir güven hissediyorsun. Hissedeceksin yani. Yapabilirsin arkadaşım. Yani yapabileceğini görüyorum ama sen yeter ki kararlı ol, duruşunu bozma. Bir düzen istiyorsan, yeni bir şey yapmak istiyorsan, yani ya da düzeninden çıkıp kendi düzenini kurmak istiyorsan, hayatına göre anla demek istediğimi. Ama senin için çaba göstermeyenler öyle bir çaba gösterecek ki sen böyle bir duruş sergileyeceksin ki ama affın olmayacak sanki Kova burcu. Canın çok yanmış. Senin canını kim yaktıysa eyvah diyorum. Çünkü neden? Çok çabalamışsın, bir şeyleri düzeltmeye çok kalkmışsın. Olmamış yani. Olmamış. Artık kendi hayatımı yaşamak istiyorum diyebilirsin arkadaşım. Evet canlarım, bakımımız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımı da takip ederseniz sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.